Merhaba çocuklar, Türkçe kitabı sayfa 135 ve 136'yı yapacağız. Paragrafta anlam. Bildiğiniz gibi böyle küçük kısa metinlere bunlara paragraf diyoruz. Bunları anlayabilmek bizim için çok önemli. Bunları anladığımızda kitaplarımızı okurken de çok rahat anlayabiliriz. Sınavlarımızda da bize başarı sağlar. Bu sebeple okurken dikkat edelim. Neden bunu okuyoruz şu anda? Çünkü birinci ve ikinci soruları paragrafa göre cevaplayacağız. Birinci ve ikinci soruyu. Okuyalım. Sadece çocuklar oyun oynamaz. Büyükler de oyun oynar. Oyun bütün yaştaki insanlar için çok önemlidir. Çünkü oyun oynamak stresi azaltır ve bizi neşelendirir. Peki sorumuza geçelim. Bu paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Büyükler de oyun oynar. Evet, bakın büyükler de oyun oynarmış. Oyun oynamak stresi azaltır. Evet bakın çünkü oyun oynamak stresi azaltırmış. Sadece çocuklar oyun oynar. Hayır, büyükler de oyun oynar demiştik. Bu yanlış. Hemen ikinci soruya geçelim. O paragrafla ilgili çünkü. Paragrafın ana düşüncesi nedir? Evet, bu paragrafın ana düşüncesi, ana fikri. Aslında bize söylenmek istenen düşünce ne? Bakalım. A. Oyun oynamaya çocuk yaşta başlamalıyız. Yani bu doğru bir cümle ama bu paragrafta bundan bahsetmiyor ki. Oyun oynamak her yaşta insan için çok önemlidir. Evet, bu kenarda dursun. C'ye bakalım. Oyun oynamak stresi azaltır. Bu da doğru. Paragrafta da bunu söylemiş. Ama aslında paragrafta söylemek istediği şey sadece bu değil. Oyun oynamak stresi azaltır. Doğru. Ama bize paragrafta özellikle diyor ki oyun oynamak her yaşta insan için çok önemlidir. Bunu bize anlatmak için o paragrafı yazmışlar. Evet, ana fikri budur. Geçelim. Yanında bir paragraf daha var ve bu paragrafı okuduktan sonra 3. ve 4. soruları da ona göre cevaplayacağız. Sağlıklı beslenmek kadar spor yapmak da önemlidir. Çok önemlidir. Düzenli yapılan spor bizi hastalıklardan korur, kaslarımızı güçlendirir ve güçlü olmamızı sağlar. Evet, sağlıklı beslenmek kadar spor yapmak da çok önemliymiş. Üçüncü soru. Paragrafın konusu nedir? Evet, A. Beslenme, B. Spor yapmak, C. Hastalıklardan korunma yolları. Bakın sağlıklı beslenmek önemli fakat onun kadar spor yapmak da önemli. Düzenli yapılan spor, bakın hep spordan bahsediyoruz. Paragrafın konusu spor yapmak.
Sadece beslenmek değil, spor yapmak da önemli diyor çünkü. Geçelim. Paragrafın ana düşüncesi nedir? Bakalım. A seçeneği. Sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Bu doğru ama aslında bundan mı bahsediyor? Spor yapmak bizi hastalıklardan korur. Spor yapmak çok önemlidir. Evet, hangisi acaba ana düşüncesi? Şimdi ona odaklanmalıyız. Spor yapmak bizi hastalıklardan korur. Spor yapmak çok önemlidir. Hemen paragrafa dönelim. Düzenli yapılan spor bizi hastalıklardan korur, kaslarımızı güçlendirir ve güçlü olmamızı sağlar. Bakın hastalıklardan koruyor, kaslarımızdan bahsediyor, güçlü olmamızdan bahsediyor. Demek ki hangisi diyeceğiz ana düşüncesi? Bizi hastalıklardan korur. Evet, cevap B seçeneği. Niye seçemedim kalemi? B seçeneği. Geçelim arka sayfaya. Yine paragrafımız var. 5. ve 6. soruyu ona göre cevaplayacağız. Okuyalım. Oyunda kazanmayı hepimiz çok isteriz. Oysa ki hayatta her zaman bu durum yaşanmaz. Hatta kaybetmeden kazanmak pek mümkün değildir. Kazanmak için oynanan oyun eğlenceli halden çıkar. Oyunun eğlencesini kaçırmak istemiyorsak hırsla kazanmak istememeliyiz. Evet, 5. soru. Paragrafta anlatılmak istenen nedir? Hayatta kazanmak çok önemlidir. Eğlenmek için oynamalıyız. Oyunu hırsla kazanmak istemeliyiz. Hırsla kazanmak istemeliyiz diyemeyiz. Hayatta kazanmak çok önemli diyemeyiz. Eğlenmek için oynamalıyız çocuklar. Biz eğlenmek için oynadığımızda bazen kazanırız, bazen kaybederiz. Ama ne olursa olsun eğlenmiş oluruz. Fakat eğlenmek için oynamazsak kazandığımızda mutlu oluruz, kaybettiğimizde hep üzülürüz. Bunun önüne geçebilmek için, bunu engellemek için biz oyundan keyif almalıyız. Kazansak da, kaybetsek de. Geçelim 6. soru. Bu paragrafta aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Oyunda kazanmak çok önemlidir. Kaybetmeden kazanmak mümkün değildir. Kazanmak için oynanan oyun eğlenceli halden çıkar. Evet bakın, A seçeneğine değinilmemiş çocuklar. Diğerlerine bakalım nerede değinilmiş. C'ye bakalım. Kazanmak için oynanan oyun eğlenceli halden çıkar. Kazanmak için oynanan oyun eğlenceli halden çıkar. Gördük mü? Burada değinilmiş. B'ye bakalım. Kaybetmeden kazanmak mümkün değildir. Bakalım. Hatta kaybetmeden kazanmak pek mümkün değildir diyor. Gördün mü? Bu ikisine değinilmiş. Geçelim yandaki paragrafa. 7. ve 8. soruları da bu paragrafa göre cevaplayacağız.
Bir numaralandırılmış cümleleri. Hayatta her şeye sahip olamayız. Önemli olan her şeye sahip olmak değil ki zaten. Sahip olduklarımızın kıymetini bilerek mutlu olmalıyız. Tıpkı sağlıklı olmak gibi. Peki soruya bakalım. Paragrafın ana düşüncesi kaç numaralı cümle ile anlatılmıştır? Evet, bu paragrafın ana cümlesi acaba hayatta her şeye sahip olamayız. Bu mudur? Yoksa önemli olan her şeye sahip olmak değil ki zaten. Bu mudur? Yoksa sahip olduklarımızın kıymetini bilerek mutlu olmalıyız. Tıpkı sağlıklı olmak gibi. Evet, cevabımız C seçeneği. Bu paragrafın ana düşüncesi burada yazılmış. Sahip olduklarımızın kıymetini bilerek mutlu olmalıyız. Tıpkı sağlıklı olmak gibi. Geçelim. Bu paragrafta aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Önemli olan her şeye sahip olmak değildir. Her şeye sahip olamazsak mutlu olamayız. Bakın burada bir hata var. Her şeye sahip olamazsak mutlu olamayız. Neden her şeye sahip olamazsak mutlu olamayalım ki? Küçücük şeylerden de mutlu olmayı bilebiliriz bence. Cevap B seçeneği. Paragrafta böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.